Arkadaşlar videoya geçmeden önce ufak bir prim yapacağım. Umarım bu videoya like, yorum ve videoyu paylaşan herkes sınavlarından 100 alır ve yani kanalımıza abone olanın da full Razer set olsun. Her neyse hadi videoya geçelim.
Hepsi gibi arkadaşlar, birlikte Semih ile birlikte Zula oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Semih var. Daha fazla Semih ile video Zula için aşağıdan videoyu beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevinirim abone olursanız. Semih kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanka.
Evet.
Semih'in ilk Zula videosu arkadaşlar. Onu trolleyeceğiz bugün. Hadi kanka başlayalım.
Trolleyeceğiz ne lan?
Trolleyeceğiz.
Başlıyor muyuz?
Hadi 3, 2, 1, go.
Neredesin lan?
Sen neredesin lan?
Fire in the hole!
Bir dakika bir dakika kanka.
Umurda değil kanka.
Evet. Neredesin? Allah gör.
Bilmiyorum.
Kanka ses kastım. Lan neredesin oğlum?
Bir de ses kasmışmış.
Valla çok yakından sesin geliyordu. Aha gördüm.
Hala neredeyim lan? Aa gördüm ben de seni.
Allah. Bekle ama benim sniper'ım var, haksızlık.
<laughs> O silah değiştirebiliyorsun. Bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
O tamam.
Ses kastım. Çok yakınımdasın. Ses kastım dedim sana değil mi? Ses kastım dedim sana değil mi?
Hadi be. Tamam lan gel lan.
Bekle.
Gel lan ses kasmışmış lan. Gel lan. Ses kassan ne yazar lan?
Korkuyorum o aşağı biliyor musun? Sniper aldın değil mi? Sağ tık sesini duydum.
Helal.
Allah. Öldüm.
Asiktir. Hayır ya ben sniper'lıyım ya. Fuck ya.
Kanka sniper'ını aldım. Bak sniper'ını aldım, bekle. Sakın. Sniper'ını aldım bak. Öldüm.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bir dakika. Lan abi ben ne olduğunu anlamadım ya. Oyun dondu ya. Ayıptır ya.
Ah, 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 ah. Lan ama taramalı almış.
Al lan. Al lan. Yeter lan. Sen beni AFK'ken öldürürsün lan.
Gel lan. Kimsin lan?
Koyacağım lan sana. Koyacağım lan. İlk elimde yeneceğim lan seni. İlk kez Zula oynuyorum arkadaşlar bu arada yani ben baya... Ben...
Yalancıya bak.
Yalancı.
Tabii lan.
İlk elim lan.
Kaç aydan beri Zula oynuyor?
Kanal hesabı gösteririm burada. Bak SS alırım videonun kapağına koyarsın.
<laughs>
Yalan atma bak burada. İlk elim daha. Yalan atıyor. 16 level o, 1 level benim.
Siyah siyah. Pro'lar her zaman yenerdi.
Etrafı falan patlatıyorum ben.
Aynen gördüm. Tanker patlattım.
Öyle arız. Tankerler güzeldir.
Lan neredesin?
Bilmem.
Kanka şu an ben map'te kayboldum galiba. Aha. O sen değil misin lan?
Mal.
Oğlum neredesin? Allah. Of.
Siktir oğlum.
Ben de ölüyorum. Ah ah. Tamam mermim bitti. Ah ah.
Yara kesin ben. As. Neredesin lan?
Ah ah ah.
Oo, 4-4.
Gel.
Siktir kaç. Kaç, daha doğmadı adam ya. Daha doğmadı ya.
<laughs> Gel kanka sniper al.
Abi ben yanlışlıkla alamadım, boş ver.
Tamam bunu al.
Sniper'sın değil mi?
Evet.
Sniper'sın değil mi? Ben sesleri kapattım lan. Oha abi 50 tane mermi attım ya yeter.
<laughs> Kanka sniper al.
Allah. Sniper bir dahaki el alacağım bakalım. Böyle seçtim, bir dahaki el sniper.
Kanka.
Heh.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh. Lan?
<laughs> Dalga geçtim.
<laughs> Hissetmiştim lan.
<laughs> Dalga geçtim valla.
Hissetmiştim lan.
<laughs> Videoda izlersin.
Vallahi hissettim ama arkama bakmak istemiyorum. Dedim bu beni öldürdü, şimdi nerede? Abi ya.
Sniper al. Sniper al.
Aha vallahi yine taramalı takılıyoruz. Tanker patlattı.
Gördün değil mi şerefsiz? Aa sniper almış.
Ana patlattı, tankeri patlattı şerefsiz.
Ah, ah. Of.
Ya bu oyun CSGO gibi değil ya. Sağ tık yapınca, ateş edince tekrar sağ tık yapman gerekiyor. CSGO'da öyle bir şeye gerek yok. Az siktir, ıskaladım.
Ah, ah, neredesin lan ha? Ben seni ta nerede arıyorum ha? Kanka birazcık hareket etmen lazım bence.
Lan. Lan dibindeymişim. Abi silah değiştir ya.
Ah.
Bir sen silah değiştiremedi.
Yok. Ah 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 yapma yapma yapma. Hop.
Sen kimsin lan? Anası kaç. Kaç, öldük öldük.
Öldü mü? Ah ah. Ha tamam.
Ya bırak ya, kaç mermi sıktım ya. Kaç canın kaldı?
40.
Abi sniper'ı sevmiyorum. Bu oyunun sniper'ı bok gibi. CSGO alışkanlığından sniper oynayamıyorum.
Neredesin lan? Ortaya çıkarsa çok daha iyi olabilir.
Sen hala beni görmedin mi?
Hayır. Sen beni gördün mü?
Hayır.
E o zaman ne konuşuyorsun yani? Sen map'te mal mal geziyoruz.
<laughs> Aynen. Map'i öğrendim lan.
He?
Map'i öğrendim.
Kanka şu an 3. turum map'te. Ha buldum.
Vay sniper. Oğlum ne yalancısın lan. Bak şimdi. Bam. Hop hop hop. Ah mermi bitti, mermi bitti. Lütfen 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 sıkma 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 sıkma.
Lan yani abi bırak sniper ya.
Hop.
Sniper namık ya.
Allahu Ekber.
Ya bırak aman. Siktir lan, siktir lan.
Ah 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 öldüm.
Ha, öldün öldün. Aha ben öldüm.
Aa.
Mermi bitti, sıçtı kaç.
<laughs> Mermi bitti benim de. <laughs>
Oh, oh tamam kestim.
Bittin lan sen.
Gel lan yiyorsa gel lan.
Geliyorum lan.
Abi nos kapatmaya çalıştım olmadı. Gel lan. Şimdi gel lan. Adamsan şimdi gelirsin lan. Adamsan gelirsin lan.
Sen neredesin lan?
Adamsan twerk atarsın lan. Kameranı açıp twerk atarsın lan.
Güldürme lan.
Adamsan twerk atarsın lan.
Oğlum ben seni göremedim az önce ya.
Ben çok gördüm seni ya. Aa gördüm.
Allah Allah. Birisi sıkıyor buradan.
Sıçtık öldük. Oha ya bırak ya bırak ya.
Oo! Tanker patlatmaca.
Patlatarak öldü ya.
Tanker patlatmaca. Arkandayım oğlum.
Tamam aa, nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Buradayım burada.
Nerede? Anam.
Bak bak buraya bak.
Hayır.
<laughs> Trollüyorum lan cidden seni.
Evet.
<laughs> Hadi.
<laughs> Ona yedi amık ya.
Senin.
Evet. Ölünce trollüyorum değil mi? Ölünce trollüyorum.
Vallahi kanka ya görmüyor musun?
Kesince iyi oynuyorum. Ölünce trollüyorum. Bu ne abi?
Of.
Allah'ım ben de seni trollüyorum.
Tamam ben yendim. Yeah.
Ha? Ya bırak ya, 10'a 8 lan. İlk elimde bile koydum lan.
Tamam kanka. <laughs> Ne? Ben kazandım oğlum. <laughs>
Şimdi kanka 16 level'a 1 level. Nereye sen kazanıyorsun?
Tamam kanka gel yine atalım, bu son el olsun. Hazır çek.
Kanka daha oyundan çıkmadı lan. Ne hazır? Tamam. Ödül falan veriyor. Evet güzel, ödül iyidir. Tamam. Şimdi hazır. Hazırayım. Hazır olayım mı lan? Olayım mı lan?
Hadi oğlum.
Oldum lan.
Kanka bu sefer hiç acımayacağım.
Sanki acıyor da.
Evet. Gençler şimdi Semih'i böyle acı çekerek öldürelim mi?
Aha.
İlk önce bir bıçak atalım. Sonra bir bomba atalım. Sonra tankeri patlatıp kafasını sıkalım. Ha? Acı çektiriyoruz.
Mükemmel. Acı çektirerek. Sen beni normal zar zor öldürüyorsun zaten. Bırak acı çektirmeyi.
Görürüz.
Bir de bana hava atıyor ya videodan önce, ben çok iyi oynuyorum. Ben aşırı kasıldım. Mükemmel silahlarım var. Senin ağzına sıçacağım falan.
Ay, yalan lan.
Videodan önce böyle ifşanı anlatıyorum şu an.
<laughs> Yalan lan.
Yalan falan değil. He yalan.
Yalan.
Allah. Diyen kimdi lan?
Oğlum sen beni çok şu an buluyorsun lan.
He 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 he. Fire in the hole. Ay, bombayı kendime attım.
Of. Pompalı silahım var. Oo.
Anca bomba değil mi lan? İşte bu lan.
Sen bittin abi.
Hadi lan gel lan, yiyorsa gel lan. Kanka silah kendi kendine neden yürüyor?
<laughs> Valla. Ha kanka orada yokuş olduğu için olabilir.
Evet. Kanka tersi yürüyor yalnız. <laughs> Öyle bir sıkıntı var.
Oha.
Headshot. Headshot.
Lan yu arkadaşlar ne oluyor bize?
Acı çektirerek öldürüyor beyler.
Şimdi öldün ama.
Az siktir bomba attı. Abi ben kaçmaya çalıştım. Böyle atacağını tahmin etmiştim. Aa gördüm seni oğlum.
Lan nereden gördün?
Geçerken gördüm oğlum. Ne sandın? O senin silahını al.
Ya abi ya o silah çok güzel, altın silah.
Evet.
O desenli aslında ama. Pistole bak.
Ya. 3-2 beyler koyuyorum.
<laughs> Of.
Oy, bu patlatarak. Ne sıçtım ağzına be. <laughs>
Ya sonra korktum ha.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk elimde ne koydum ya. Daha tokatlıyorum ya.
İkinci el lan. Sus sus sus.
Tamam, ikinci el olsun. Ne oldu kanka, bir şey mi demiştin?
Oğlum yok böyle bir şey lan.
Yine senin silahını aldım. <laughs> Ve şimdi buradan kaçmalıyım çünkü sen buraya bomba atacaksın.
Yeter.
Kaç kaç kaç.
Pis.
11 canım kalmıştı lan, öldürmeni bekliyordum. Bomba attı, bomba yok.
Of. Abi ama çok yakında doğdun.
<laughs> Çok yakında doğmadım, ben mükemmelim. 5-4 lan. Çeviriyor lan. Anam lan. Oğlum içine girdim ya, içine girdim ve seni görmedim ya. Nereye pustun lan?
Şu an pusmadım ki ben kendi base'ime gittim valla. Hiç riske atmadım zaten gibi.
Ya hey hey ya. Kendi base'ime gittim diyor burada lan. Aynen lan. Al lan. Hadi yine senin silahını alacağım.
Pekala.
Kanka 10 canım kaldı lan. 10 canım var lan. Benden ne istiyorsun lan?
Şakaya bak. Sen bomba atmışsın biliyorsan biz de biliyoruz. Öldün. Lan.
Helal. Hadi be.
Oo.
Güzel güzel. Aa gördüm.
Abi kanka şu anda Enes Batur Baturay kapışması gibi. Ben full sniper kullanıyorum neredeyse.
He, full sniper kullanıyorum. Ya kullanma Allah'ım, silahın yok mu?
Pekala.
Bana sanki benden düşükmüş gibi davranıyor. Ben sana vurmadım mı az önce?
Vurdum. 10 canım kaldı.
Evet. Oha ya, sniper tek atmayan sniper yapmışlar ya. Yok ya senin...
Yok kanka o en kötü sniper ya o yüzden.
Aa, senin silahlarına koyayım ya. Bok gibi silahlar kullanıyor ya.
<laughs>
Buradan çıkacağını biliyordum lan. Of, 9-7 beyler. Ondan mı bitiyor lan? <laughs> Kaçta bitiyor?
Yüzde. SA.
Aa sıçtık kaç. Sıçtık. Daha doğmadı adam ya. Sen beni 10'da yendin lan. <laughs> 10 kill yaptı ve beni yendi ya.
Aa seçtik, bu yerden vuruyor. Arkamdan gelmiş lan. Ayıp lan. Ayıp lan.
Of 4 can var ya, az daha ölüyordum.
Ayıp lan. 4 canı var lan. Ayıp lan, 4 canı var lan.
Kaç kaç kaç.
İnsanın... Oğlum ben olsam 4 canım kalsa giderim kendimi öldürürüm lan.
<laughs>
4 canla niye geziyorsun oğlum, sen mal mısın? Gördüm lan.
Ya abi ya, öleceğim belliydi zaten ya. Ah. Abi orada olduğunu tahmin ettim vallahi bak. Sonra bir ses geldi. <laughs> Görmedim lan hala.
Lan lan. Lan.
<laughs> 2 saatten beri arkadan sıkmaya çalışıyor sana.
What the fuck ya. İşte onu da beceremiyor ya.
Oh.
Lan mermi yetişmiyor. What the fuck.
Abi yeter ya. Neden böyle oluyor?
Aa. Aa.
<laughs>
Abi mermi yok ya. Mermi yok ya. Bir mermim kala geliyorum yanına ya. Cidden bir mermim kalmıştı ya.
Aha. Hiç canım gitmedi.
Öldüm. Hiç vuramadım çünkü eğilemedim. Eğilmek yerine şey yaptım. Yanlış tuşa bastım.
CTRL ile eğiliyorum bu arada.
Biliyorum. Lan. Nereden vurdun lan?
Buradayım.
Öne geçti vay şerefsiz. Öne geçti. Oyun boyunca ilk defa öne geçti lan.
Sıkıyorsun. Aa eğilmiş. İki canım var ha. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Aa. Tamam. Anası.
Hadi. Abi ah mermi bitti. Yo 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 yo. Of ya.
Ay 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 ay.
13 13 13 13. Olamaz. Ah. Of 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 çok güzel.
Ya bırak ya.
Neden bırakayım oğlum?
Abi 14-13 ya son zamanlarda öne geçti ya. Ayıp lan. Adam bırakır lan. Salar lan eli bana. Adam olan salar lan.
<laughs>
Adam olan salar lan.
Kaç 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 buradan kaç olamaz. Abi yapma abi abi abi.
Bana doğru mu kaçıyorsun? Sen kimi yiyorsun oğlum?
Özür dilerim.
Sen daha kendinden daha zeki insanları kandıramazsın.
Bunu sana hiç öğretmediler mi?
Evet.
Okulda boşa mı ders işliyorsun sen?
<laughs>
Kendinden daha zeki insanlar kandıramazsın.
Arkadaşlar bir matematik dersi kaynatmışız biz perşembe günü son ders. Kanka öyle böyle değil.
Helal.
Okulistik sorularından neredeyse hepsini sorduk 15 sorunun. <laughs> Hoca dedi tamam bu kadar soru yeter derse geçelim dedi. Bir baktık dersin bitmesine 10 dakika var.
Helal.
Oo. Tanker patladı.
Ya bırak ya. Tanker patlat.
Aa 17 15. 17 15 17 15 çok güzel.
Abi 1,5 dakika var. Fuck. Ya 10 dakika boyunca öndeyim ya. <laughs> Son 2 dakikada adam öne geçiyor ya. Ayıp lan. Ayıp lan. Orada olduğunu biliyorum ya. Biliyorum ya.
<laughs>
Gördüm abi, kolun şeyden dışarı çıktı. Helikopterden dışarı çıktı kolun. Grafik hatası oldu. Ama seni öldüremedim.
Öldü.
Ölsen artık. Oha! Bir dakika, keşke, ulan keşke ben de kayıtlı olsaydım. Sana 3 kere headshot verdiğimi gördüm. Keşke ben de kayıtlı olsaydım.
Aha. Arkadaşlar son 50 saniye kaldı.
Kaçacak şimdi ya. Tam bir şerefsizlik yapıp kaçacak sürekli değil mi? O 3 kili kapatamam ben çünkü.
<laughs> Oğlum ben senin gibi miyim lan? He, ben adam gibi savaşırım lan.
Evet lan.
Ben adam gibi savaşırım lan.
Helal lan. Adam gibi hile yapıyorsun değil mi lan?
Ne hilesi lan? Sen oynamayı bilmiyorsun.
Lan 16 level'sın lan. 16 level'sın lan. Oyunu öğretmek için girdi, şu an vs atacağız lan.
Oyunu öğrettim sana video dışında.
Hayır.
Evet.
Hayır. <laughs> İlk elimiz lan bu.
<laughs> Otobüsün arkasından attım lan.
Bal. Bal. Duvardan sekip beynime geldi. Bomba kafama çarpıp öldüm. Bomba patlamadı.
<laughs> Lan kaç numara artık.
Mükemmel. Ben bırakıyorum kanka.
Kanka zaten bir saniye kaldı.
Ya ben bıraktığım için kazandır oğlum, biliyorsun yani.
<laughs>
Pinkli piç. <laughs>
Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Sana videonun başlığı Semih bana koydu.
Ha tabi tabi. Tam tersi olsa.
Kim koydu lan? 15 level'ın farkını koydum lan sana.
Aha.
15 level'ın farkını koydum. Bir de bana diyor ki aşırı proyum oğlum ben. Senin ağzına sıçacağım 50 kere falan.
Ya ben öyle mi dedim? Oha yalancıya bak yalancı.
Evet lan. Lan 50 kilo almıyor muydun sen hani? Hani 50 kilo alıyordun lan. Hani bana böyle bir en az bir 30 fark falan atıyordun lan.
Yo. Yo. Yo yo. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Semih kanalına da abone olmayı unutmayın. Semih.
Hadi yalancı ifşa.
Evet.
Ben yalancıyım diye bir başlık da yapabilirsin.
<laughs> Evet, bir videonun sonuna geldik. Video beğendiyseniz yorum like atmayın. Kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.